Uyarı! Bu videoda yoğun bir şekilde like istenmektedir. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile'de yeni gelecek olan şeylere bakacağız ve bu durum beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Arkadaşlar EA tarihte ilk bir şey yapılacak. Bu yılın son etkinliği ve yılın bu FC Mobile'e gelen en iyi etkinlik, en yüksek reytingli oyuncuların etkinliği geliyor. Ve etkinlik açıklandı. Winter Wildcard Live Event geliyor arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber bunlara bakacağız. Ve bir tane konsept var. O gelirse gerçekten dehşet olur. Bu tarz bilgileri en hızlı şekilde size ulaştırmaya devam etmem için eğer bu video 31 beğeniyi geçerse... Abi ben niye bu kadar düşük tuttum bu sayıyı ya? Yani gerçekten şu 31 beğeni işi. Sürekli bilgi nerede olursam olayım, nereden gelirsem geleyim bu bilgi geldiği anda yetiştirmem gerekiyor. Çünkü her video 31 beğeniyi zaten geçiyor. Neyse arkadaşlar siz bir bakın. Eğer 31 beğeni geçerse yine yeni bir beğeni şey yapacağız ama bu hiçbir zaman değişmeyecek. Siz bakın kontrol edin arkadaşlar. Bakmışken hepiniz de like'ınızı atın. Dünkü videoda eski tayfa geri dönmüş ve bayağı bir like gelmiş. Neredeyse 1000 like'a yaklaşmış ve 8-9 bin izlenen video yani. Bugünkü video 1000 beğeniyi de geçer diye düşünüyorum. Hadi gösterin gücünüzü ve hala eğer FC Mobile oynuyorsanız ve bu kanala abone değilseniz bence bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. Hadi o zaman ben çok heyecanlandım. Gerçekten bu beni çok heyecanlandırdı. Hemen bakalım. Burada Subburit WW24 Year End Coming Soon diyor arkadaşlar. Evet, geliyor arkadaşlar. Yıl sonu geliyor ve yıl sonu için gelecek ana bir etkinlik. Böyle 14 günlük değil, uzun bir etkinlik. Winter Wildcard etkinliği. Bakalım nasıl bir etkinlik olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Rivals etkinliğinin bitişinde de böyle kartlar gelebilir arkadaşlar. Hatta gelecek, böyle kartlar olacak. 96 genlere kadar çıkabilir artık sistem. Olaylar 96 genlere kadar çıkabilir. Burada 96'lık Ronaldo'yu görüyoruz. Manyak bir kart olur bu kart oyuna gelirse. Yani 96'lık da bu da manyak. Abi bu da süper ama birazdan göreceğimiz şey bu videonun ana konusu. Bunlar garanti gibi, bu tip şeyler gelecek zaten, etkinlik gelecek. Çünkü bakın arkadaşlar ekrandaki yazıya, ben size İngilizceleri de çeviriyorum arkadaşlar yabancı kanalların bu videosunda. Hem de böyle de bir güzellik yapmış da oluyorum aynı zamanda, çünkü herkes İngilizce bilmiyor olabilir yani, bu da sizin işinize yarıyor. It is going to be a main event, yani şöyle diyor, ana etkinlik olacak. Zaten videonun başında söylemiştim. Ana etkinlik olarak geleceği için de gayet güzel olacak ve EA canlı yayını planlıyor arkadaşlar. Yani canlı yayın yapılacak, planlandı ve etkinlik öncesinde canlı yayın yapılacak. Orada da daha resmi bilgilerle yine karşınızda olabilirim. Bu video 31 beğeni geçerse zaten olacak arkadaşlar. Yani buna yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar genellikle bazı shapeshifter'lar oluyor etkinlikte. Ve shapeshifter için gerçekten inanılmaz mantıklı bir şey bulmuşlar. Ve olursa derim ki artık EA gerçekten çığırından çıktı abi. Eski yıllardaki EA'ye bak, bir de bu yılki EA'ye bak. Yani her şey zaten sürekli oyunda 3-4 tane etkinlik birden oluyor.
Ve neler neler yani burada Shapeshifter etkinliği olabiliyor. Etkinliğin içinde Shapeshifter demek pozisyon değiştiren demek. Yani arkadaşlar mesela Trent Alexander-Arnold sağ bekte oynuyor ama ara sıra CDM'de de oynuyor. O yüzden Arnold'un mesela CDM kartı geliyor. Shapeshifter etkinliğinin kartları bu şekilde oluyor. Böyle farklı farklı pozisyonlarda mesela Ferdi Kadıoğlu'nun her yere kartı gelebilir arkadaşlar. O tip düşünebilirsiniz Shapeshifter etkinliğini. Aynı zamanda 2-3 mevkide oynayan, asıl mevkisinden farklı mevkilerde de sürekli oynayan veya biraz oynayan oyuncular da gelebiliyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar asıl mevzu bu ya. Ya bu gerçekten böyle bir şey olursa <laughs> abi Ederson'un 94'lük o kartı. Çok da satın alınır. Bunu çok da kullanılır. Ederson'un şöyle bir durumu var. Oynamıyor orta sahada falan. Ama Ederson orta saha oynarsa ben Ederson'u sevmem. Ben Alisson'cuyum Premier Lig'de. Ben zaten Liverpool'luyum. Ama şu kartını ben bile severim. Çünkü Ederson dünya üzerinde ayağı en iyi kaleci. Yani oyun kuruyor abi bu kaleci. Oyun kuruyor abi bu adam. Yani gerçekten manyak. Birkaç tane izleyin maçlarını. Bayağı süper bu konuda. Yani gerçekten bu adama herkes, bütün futbol yorumcuları biraz da esprili bir şekilde zaten orta sahaya koysan oynar diyorlar. Ki birazcık antrenman yapsa, birazcık şey yapsa ki City antrenmanları yemiş adam. Ama kaleci antrenmanları tabii. Yani oynar ya. Yani orta sahada pas dağıtımı, oyun kurulumu falan bir CM'de, camda falan oynayabilir. O yüzden bunun için getirirlerse hem de ödüllendirilmiş de olur yani bu şekilde. Dünyanın en iyi ayağı olan kaleci ve modern futbolda biliyorsunuz ki arkadaşlar kalecilerin ayak kullanımı da çok önemli. Yani Ederson, Alisson dengeli iki eşit kaleci olarak görülüyor ama Alisson'un kaleciliği Ederson'dan daha iyi ama Ederson daha değerli bile olabilir. Bazı maçlarda Ederson'u kullanıyor mesela Brezilya milli takımı da. Çünkü oyun kurulumu kalecilerde artık çok çok modern futbolda önemli olmaya başladı. O yüzden de ben bunu gördüğüm anda zaten coştum abi. Manyak bir şey olabilir. Ve arkadaşlar şimdi etkinlikte tabii bu arkadaşlar bir konsept. Ama gelirse çok eğlenceli olur bence. Düşünülmesi bile, böyle bunun tahmin edilmesi, kart tasarımı yapılması bile bence çok eğlenceli bu arada. Sadece bu video içeriğindeki kısım bile. Hayal etmek bile güzel bence. Çok eğlenceli oldu. Ve şimdi arkadaşlar siz de yorumlara yazın bu arada düşüncelerinizi. Hem bazı Shapeshifter kart önerisi yazın yorumlara, yani pozisyon değiştiren, hem de Ederson'unla ilgili düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Böyle kart gelirse eğlenceli mi olur, nasıl olur, ne düşünüyorsunuz? Benim gibi düşünüyor musunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakacağım yorumlara çünkü birazcık yorumlarda konuşalım bu konuları, oyunun içinde neler olacağını falan bakalım. Aynı zamanda arkadaşlar burada bazı etkinliğe gelebilecek kartlara bakalım demiş. Nakata, Ljungberg. Bunlar efsaneler tabii, ikonlar arkadaşlar ama tam ikon olmayan ikonlar. Cole var burada. Paulo Futre var. Paulo Futre'yi tanıyan var mı bu arada aranızda? Ben Paulo Futre diye bir futbolcu hayatımda ne FIFA'da gördüm ne gerçekte gördüm, hiçbir şey bilmiyorum. Nesta var, Capdevila var, Fernando Morientes var. Ve bakalım abi Jairzinho, Van der Sar, Van der Sar ve Best. George Best. Ronaldo'yu burada görüyoruz. Ruud Gullit var.
Ve arkadaşlar bütün kadrolar Winter Wildcards'ı arkadaşlar. Bunlar ikonlar tabii. İkonları bir daha şöyle görelim tamamını arkadaşlar. Şöyle şurada bir durdurayım. Jairzinho, Van der Sar, Best. Ronaldo benim arkamda Best var <laughs> arkadaşlar bu arada. Sağ kanat olan oyuncu. Ronaldo ve Gullit de üst tarafta görüyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar bazı ikon tahminleri demiş. Zaten az önce ikon tahminleri ve evet şimdi ikon olmayan kartlara bakalım demiş. Mbappe, Harry Kane. Abi yani gerçekten inanılmaz kartlar. Bu arada etkinliğin ana olayı Shapeshifter değil ama Winter kartlarında, kış kartlarında genelde Shapeshifter'lar da geliyor oyuna. O yüzden Shapeshifter da böyle araya bir eklemiş, Ederson'la eklemiş. Gerçekten çok güzel olur gelirse. Gelmesini isteyenler bir video like atıp yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ya gerçekten çok merak ediyorum, istiyor musunuz? Ben çok heyecanlandım çünkü zaten videonun şeyinden de anlarım ben. Videodaki beğeni yorum sayısından ne kadar istiyorsunuz, ne kadar istemiyorsunuz onu anlarım. Koulibaly, Sané, Kira Kvaratskhelia, Kadife Bilek ve Carvajal arkadaşlar. Vallahi kartlar gerçekten dehşet iyi, inanılmaz iyi. Burada Sterling'i görüyoruz. Jake Bowen. Neydi lan bu adamın adı? Abi bildiğimi unuttum, yemin ediyorum. Bowen'ın adı neydi? Baştaki adı. Jade falan dedim az önce. R ile mi başlıyordu? Birisi yorumlara yazabilirim. Yemin ediyorum unuttum. Videodan sonra da bakmayacağım. Yorumlarda siz biliyorsanız bilen kişi yazsın, sizden öğreneceğim. Yani Jared Bowen mıydı? Ne Bowen'dı? Tam adını yazarsınız yorumlara sevinirim. Palacios ve Loftus-Cheek. Arkadaşlar bu arada ben Milanlıyım biliyorsunuz ve Milan'ın son Şampiyonlar Ligi maçını da izledim. Neredeyse gruptan çıkıyordu. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Loftus-Cheek inanılmaz delici bir orta saha ve inanılmaz iyi dribbling yapıyor. Özellikle PSG'yi Milan'ın yendiği maçta bayağı iyi oynamıştı. Yani PSG'nin içinden geçmişti. Loftus-Cheek'i ilerleyen dönemde daha dikkatli izleyin. Ve o Dortmund'daki Bynoe Gittens. Yani ben Milan'ın grubundaki maçları çok izledim. Milan'ın maçlarını izlediğim için o Bynoe Gittens falan da manyak topçu. Yani Loftus-Cheek ile Bynoe Gittens bayağı bir dikkatimi çekti. Donyell Malen da iyi ama Bynoe Gittens'la Loftus-Cheek, Dortmund'dan Bynoe Gittens'la ya Milan'ın da içinden geçti yani. Benim tuttuğum takımın da içinden geçti Bynoe Gittens maalesef. Keşke geçmeseydi. Keşke Milan gruptan çıksaydı. Ve arkadaşlar çok fazla iyi kart şansı yok mu diyor. Yüksek şansı yok mu diyor. Bilmiyorum arkadaşlar. İyi kart şansı yok Mbappe ve Kane'in diyor. Niye öyle diyor bilmiyorum ama yüksek kartları gelebilir abi Mbappe ile Kane'in. Bir bildiği vardır. Keşke sebebini de söyleseydi. Maguire var burada. Uf, abi çok iyi kartlar var. Szoboszlai var. Bakalım Hakimi, Rodrigo, Joelinton. Abi <laughs> işte Shapeshifter'lara gelmişiz ya. Bu ne ya? Abi böyle bir şey olabilir mi ya arkadaşlar? Yani gerçekten öyle ya, böyle bir şey olursa çok güzel olur ya. Efsane olur. Çok dehşet olur.
Vallahi çok iyi olur. Arkadaşlar bu arada ben ara ara birazcık hızlı geçmeye de çalıştım ama futbolla ilgili sohbet de yapmak istedim. Ben futbol yorumlamayı, futbol takip etmeyi ve futbolun içine bayağı bir girmeyi, gerçek futbol maçlarını çok fazla takip etmeyi sadece oyun üzerinden değil çok seviyorum ve çok fazla izlemeyi de seviyorum. Çok fazla detaylarına da takılıyorum ve kendi yorumlarımı sizlere de bu şekilde çok kısa kısa, hızlı hızlı anlatmak istedim. Sevdiyseniz videolarda ara ara bunları yapabilirim. Bununla ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz gerçekten. Çünkü fazla takip ediyorum futbolu ve futbol konuşmayı çok seviyorum. Ve böyle bir kanal varken de sadece oyun üzerinden değil de gerçek futbol üzerinden de. Çünkü tuttuğum, sevdiğim takımlar var, sevdiğim oyuncular var. Yayın yaptığım dönemde çok fazla konuşuyorduk. Çok eğlenceli oluyordu. Ama yayın yapmadığım dönemde YouTube videolarında hiç böyle bir şey olmadı ama bugün böyle bir şansı oldu. Böyle bir denk geldi. Benim de konuşasım geldi. Umarım yorumlara bir yazın. Böyle konuşabiliriz yani. Umarım ne alaka bilmiyorum ama Messi, Benzema ve Ederson. Messi'nin sağ kanat kartı ne alaka bilmiyorum ama şu Ederson gerçekten abi. Ya EA gerçekten çıldırmış olmalı. Böyle bir şey yok. Bu ne abi ya? Şu Ederson'un şu kartı gelirse komik de olur, eğlenceli de olur, manyak güzel olur yani. I know we all are waiting for Messi to get a... Evet arkadaşlar, diyor ki biliyorum hepimiz bir Messi bekliyoruz, bir 95. Her etkinlikte bir 95 Messi bekliyoruz gerçekten. Ve arkadaşlar bir 95 kartı gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Madridista'ya da bu çalışması için teşekkür etmiş. Ben de teşekkür ederim. Bu videoda da kullanmış olduk arkadaşlar. Madridista'ya da teşekkür ederim. Ve arkadaşlar burada da Instagram'da, pardon Twitter'daki görselleri görüyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar haftalık ve günlük challenge'lar olacağını söylemiş Sappurit. Bakalım başka bilgiler var mı etkinliğin içinde? Bu bilgi gelmiş arkadaşlar günlük ve arkadaşlar evet görmüş olduğunuz gibi It is Winter Wildcard Live Event diyor. Yani arkadaşlar kış wildcard, yani kış vahşi kartlar etkinliği ve aynı zamanda böyle yeşil temalar olacakmış etkinliğin içinde, böyle de bir bilgi var. Ve arkadaşlar bunu yakında EA'de paylaşımını yapacak arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Video like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ama like'ı kesin unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum bu videoda. Çok güzel sohbet ettik, çok güzel konuştuk. Bence şu Ederson olayı da çok güzel oldu. Hoşçakalın, hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.